Kızım, anneciğim. <laughs> Minnoşum. Ee, ne yapalım? Ay. Yakaladım.
Ah, müdür hanım arıyor, sessiz olun.
E, anne.
Bir dakika, bir dakika canım, dur. Buyur müdür hanım. Tamam. Tamam. Yarın mı? E, online mı? Hilal'i ne yapacağım? Tamam, görüşürüz sabah. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Ne oldu hayırdır? Niye yüzün düştü?
Of. Ya Covid vakaları artmış. Bizim yoğun bakım Covid yoğun bakımı olacakmış.
Hay Allah.
Ha, ben de yoğun bakım sorumlusu olacakmışım. Bizim hastane bir misafirhane ayarlamış. Uzun süre orada kalacakmışım.
Anne.
Kızım dur, üzülecek bir şey yok. Annen gelecek, anlatırım ben sana.
Ya bir de online eğitim diyoruz. Hilal'i ne yapacağız?
Online eğitimle okula gitmeyecek miyim?
Ben hallederim ya. Biraz iznim vardı, onu kullanırım. Yapacak bir şey yok.
Anne.
Benim canım kızım.
Ne konuştuk akşam? Birbirimizi üzmüyoruz. Dikkat et.
Tamam.
Annem.
Tamam, hadi.
Akşam gel anne ne olur. Of anne ya, açsan ne olur? Of anne ya.
Üzülme kızım, annen yoğundur. Döner mutlaka.
Baba baba bak annem fotoğraf göndermiş.
Bak bu annen.
Babaannem o değil ki, ortadaki olan.
Bu işte kızım.
İddiaya var mısın?
Varım kız. Kaybeden bulaşıkları yıkar ama.
Hadi baba.
Hadi bakalım.
Görürsün sen şimdi. Bak şimdi bak.
Görürsün.
Yaşasın, kazandım.
Allah Allah. Nasıl tanıdın kız?
E nereden olacak, gözlerinden? Bana şefkatle bakan gözlerinden.
Minnak, sana güzel bir haberim var.
Neymiş babacık?
Akşam annen geliyor.
Yaşasın! Biliyordum döneceğini, biliyordum.
Oynamayı bırak da hadi şuraları toparla. Akşam anne fırçalamasın hadi.
Tamam tamam. Annem, annem geldi. <laughs> Baba gelsene, annem geldi, gel.
Gel maskemizi takalım.
Ben geldim. Aman aman bana yaklaşma kızım.
Anneciğim.
Gel kızım sen böyle.
Anne, beni sevmiyor musun?
Sevmez olur muyum kızım? Ben şimdi hastalarla temas ediyorum ya, size dokunmam, kucaklamam tehlikeli olabilir.
Hastanede durumlar nasıl?
Ahmet Bey, Ahmet Bey sakin olun. Sakin olun, cihaza uyum sağlayın. Tamam mı? Tamam. Her şey yolunda.
Gülşen. Gülşen.
Kötü Osman. Çok kötü. Ben çok kalamayacağım.
Anne hani gitmeyecektin?
Kızım gitmem lazım. Görevim bu. Yoğun bakım hastaları beni bekliyor.
Ya.
Birazcık dişini sık kızım.
Kızım uzaktan da olsa yine görüşürüz.
Bana ne ya? Herkesin annesi yanında.
Anneciğim, bütün sağlık çalışanları görevinin başında. Pandemi bitsin, tekrar birlikte oluruz.
Anne, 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 anne.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Anne gitme ne olur. Anne. Anne, anne. Anne, annemi istiyorum. Anne, anne. Anne. Anne, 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 anne. Anne, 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 anne. O hemşirenin kızı onda korona var. Koronalı koronalı onda korona var. Koronalı koronalı koronalı.
Koronalı, koronalı, koronalı.
Kaçın kaçın geliyor. Ben korona değilim tamam mı? Değilim işte. Anneme bile sarılamadım. Baba baba arkadaşlarım onda korona var. O hemşirenin kızı diye benden kaçtılar.
Olur mu kızım hiç? Senin annen bir kahraman. Sen böyle kahraman bir annenin hemşire kızı olmaktan gurur duymalısın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi eve gidelim. Böylelikle tehlike geçene kadar Hilal halasıyla yaşar. Günler geçer, Hilal anne ve babasına kavuşur ve yaptığı fedakarlıkla düşler ülkesinin kahramanı olur. Bu masal da burada son bulur.
Tamam baba. Bana bunu masal gibi anlattın ama her akşam geleceksin. Söz mü?
Halayı üzme, tamam mı kızım?
Tamam.
Teşekkür ederim Nana.
Tamam abiciğim, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Evet çocuklar, bugün size güzel bir duyurum var. Covid dolayısıyla ilkokullar arası sağlık çalışanlarına vefa konulu bir mektup yarışması düzenlenmiş. Sizler de bu yarışmaya katılmak isterseniz yazdığınız mektuplarınızı müdür beye bırakabilirsiniz.
Aha yedim seni.
Hadi o zaman şöyle yapacağım.
Hı.
Sayın seyirciler, koronavirüs salgınında artan vaka sayıları korkuturken maalesef bugün de Covid on dokuz nedeniyle iki sağlık çalışanını kaybettik. Covid on dokuz pandemisi sağlık ordusundan iki can daha aldı. İstanbul'da bir doktor, Zonguldak'ta bir hemşire koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti.
Günaydın canım anneciğim.
Evet çocuklar, şimdi güzel bir haberim var sizlere. Mektup yarışmasının il birincisi kim olmuş biliyor musunuz? Sınıfımızdaki Hilal arkadaşınız.
Yaşasın.
Evet, hep beraber alkışlıyoruz arkadaşınızı.
Günaydın canım anneciğim. Biliyorum Covid yoğun bakımdasın. Telefonlarıma yine cevap veremiyorsun. Bulunduğun ortamın olumsuzluklarını birazcık olsun hafifletmek için bu mektubu sana yazıyorum. Umarım okursun, sana moral olurum. Anneciğim, her gün sağlıkçıların ölüm haberlerini duyuyorum. Bizi bırakıp sonsuz uykuya yatacaksın diye çok korkuyorum. Bu hastalığın biteceği günü sana sımsıkı sarılacağım anı sabırsızlıkla bekliyorum.
Anne, biliyor musun? Mahalleden arkadaşlarımla oyun oynayamıyorum artık. Herkes benden kaçıyor. Onun annesi hemşire. Onda korona var. O hemşirenin kızı diyorlar. Adımı bile söylemiyorlar. Hemşirenin kızı kaldı adım. Ama olsun. Ben böyle vefalı bir annenin, hemşirenin kızı olmaktan gurur duyuyorum.
Değerli sağlık çalışanları ve yakınları, bizler o günleri unutmadık. Sizler verdiğiniz mücadeleyle sadece bir gün değil, ömür boyu alkış hak ediyorsunuz. Creavit.
Alo Osman, saatlerdir ulaşamıyorum sana.
Pekin'e daha yeni indik Gülşen. Nedir bu telaşın?
Osman, biz Maraş'ta deprem bölgesinde görevlendirildik.
Hilal? Hilal'i ne yapacağız?